Arkadaşlar, tekrar merhabalar. Joe Frazier, a new opponent. Yeni bir rakip Joe Frazier. Joe Frazier Frazier was a good boxer. Joe Frazier arkadaşlar oldukça iyi bir boksörmüş. He was strong, oldukça güçlü and quick, hızlıymış. He was an Olympic champion too. Aynı zamanda da bir olimpiyat şampiyonu, şampiyonuymuş. He won his medal at the Olympic Games in Tokyo in nineteen sixty-four. Kendisi, kendisi arkadaşlar bin dokuz yüz altmış dört yılında Tokyo'da gerçekleştirilen olimpiyat oyunlarında madalyasını kazanmış. Ali's first fight with him was in New York in nineteen seventy-one. Ali'nin onunla ilk buluşması, yani ilk maçı bin dokuz yüz yetmiş bir yılında New York'ta gerçekleşmiş. Devam ediyorum. But two years away from boxing is a long time. Fakat boks, bokstan yani boks sporundan iki yıl uzak kalan, uzak kalmak yani yani iki yıl boks sporundan uzak kalmak oldukça uzun bir zaman dilimi. Yani iki yıl bokstan uzak kala, yani Ali'nin kalması oldukça uzun bir zaman dilimine kapsıyor arkadaşlar. The tight, yani fight demek istiyor orada. The fight was very difficult for old. Yani mücadele, yani o maç oldukça e, zannedersem for Ali demek yazarken burada yanlış yazmış. Yani bu mücadele, bu fight arkadaşlar Ali için oldukça zormuş. He danced, yani kendisi ringde dans etmiş, but he was slow and tired, fakat kendisi yavaş ve yorgunmuş. He fought well, iyi çarpışmış, yani iyi mücadele etmiş, but after fifteen long rounds, fakat uzun süren on beş rounddan sonra Frazier won, yani kazanmış. But Ali didn't stop fighting. Fakat Ali mücadele etmekten vazgeçmemiş. After thirteen fights and twelve wins, yani on beş karşılaşmasından, özür dilerim, on üç karşılaşmasından on ikisini kazanan Ali, he fought Joe Frazier again in New York in nineteen seventy-four. Bu defa da Frazier'la arkadaşlar yine New York'ta bin dokuz yüz yetmiş dört yılında karşılaşmış. Frazier fought well. Frazier iyi mücadele etmiş. But after a long and difficult fight, fakat uzun süren, uzun ve zor bir mücadeleden sonra this time Ali was the winner. Fakat bu defa da Ali kazanan olmuş. This time Ali was the winner. Evet, bu defa da Ali kazanmıştı. But Ali wasn't the world champion after that fight. Fakat bu mücadeleden sonra Ali yani henüz dünya şampiyonu değildi. At that time, yani o zaman there was a new world champion. Yeni bir dünya şampiyonu vardı. George Foreman. Bunun adı George Foreman'dı. I want to be the world champion again, Ali said. Ali tekrar ben yine dünya şampiyonu olmak istiyorum. And only George Foreman can stop me now. Sadece beni George Foreman durdurabilir dedi. When and where I can fight, fight him. Ne zaman ve ben nerede onunla mücadele, yani maça çıkabilirim diye sormuş. Yeni bir bölüme geçiyoruz. Yeni bölümde tekrar yeni bir video daha hazırlayacağım. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar.